Belediye Başkanı Cengiz Ergün, gazetecilerin yeni toplu ulaşım sistemi ile ilgili sorularını yanıtladı. Yeni yıl itibariyle kent kart sisteminin hayata geçeceğini kaydeden Başkan Ergün, yılbaşı itibariyle artık kent kart sistemine geçerek şehir içi ulaşım dönüşümü başlamış olacak. Yani ortadan parayı kaldıracağız dedi. Toplu ulaşımda dönüşüm süreciyle ilgili basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Belediye Başkanı Cengiz Ergün şöyle konuştu.
Öncelikle kooperatif kurulmasıydı biliyorsunuz. Bu geçtiğimiz hafta içerisinde yerine getirildi. Kent Kart'la ilgili geçişin süreci vardı. Görüşmeleri yapıldı. İlgili firmayla da kooperatif anlaşmış. Bu safhayı da bitirdik. Yılbaşı itibariyle artık kent kart sistemine geçerek şehir içi ulaşımı başlamış olacak. Yani ortadan parayı kaldıracağız. Bunun ikinci merhalesi ilk 2 ay ve 3 ay içerisinde taşıma kapasiteleri. Bir de şunu söyleyeyim, mevcut yeni güzergahlarla şu anda devam edelim. Şu andaki mevcut güzergahlarla mı yoksa yeni belirlenmiş güzergahlarla mı ulaşıma devam edelim? O konu tahmin ediyorum bu önümüzdeki 2 hafta içerisinde netleşecek. Ona müteakip bu ilk 2-3 ay içerisinde mevcut hatların üzerindeki insan taşıma kapasiteleri ortaya çıkacak. Bu taşıma kapasitelerine mütakip hangi tip araçların uygun olabileceği, bunu gene bütün cemiyet başkanı, kooperatif yöneticileri, hat başkanları ve bizim de el üyelerimizin, bizim bulunduğumuz komisyon burada bu çalışmaları netleştirme noktasına gelip ondan sonra ilgili firmalardan bu araçların fiyatlarının ve <clears throat> opsiyonel neler ilave edilecek bu mevcut araçlara, bunlar da değerlendirilecek. Ona göre fiyatlandırma netleştikten sonra protokol anlaşmasına kalacak iş. 3-4 aylık bir süre sonrasında da tahmin ediyorum 6 veya 9. ay arasında bu araçların Manisa'ya girmesini sağlayacağız inşallah.